Yeniden merhaba, hoş geldiniz. Yeşil Ufuk programındasınız. Ben Naz Özdeğirmenci. Bugün iş dünyasının sürdürülebilirlik vizyonunu ve Türkiye'nin yeşil dönüşüm yolculuğunu konuşacağız. İklim kanunundan emisyon ticaret sistemine, sınırda karbon düzenlemelerinden net sıfır hedeflerine kadar küresel gündemin en sıcak başlıklarını İş Dünyası ve Sürdürülebilir Kalkınma Derneği Başkanı Sayın Ediz Günsel'le birlikte değerlendireceğiz. Ediz Bey merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Naz Hanım. Tekrar burada olmak çok güzel.
Sizi ağırlamak da çok güzel Ediz Bey. Şimdi genel bir girizgah yapalım isterseniz. Çünkü sizinle program öncesinde konuştuğumuzda dünyada 2050'ye kadar bir net sıfır hedefi var. Baktığımızda ülkeler hakikaten trilyonlarca dolarlık bir yatırım planlaması içinde. Dolayısıyla Türkiye'de yeşil dönüşüm artık kaçınılmaz. Şunu sorarak başlamak istiyorum. Sizce Türkiye bu dönüşüm trenine yolcu olarak mı biniyor yoksa makinist koltuğuna geçme olasılığı var mı?
Elbette var. Eğer doğru aksiyonları alırsak ve zamanlı alırsak bence geride değiliz kesinlikle, onu söyleyeyim. 2053 bizim hedefimiz. O da 2023'e biraz atıfta olsun diye Türkiye kendi 2023 olarak belirledi. 2021 yılında biliyorsunuz meclisten geçen şeyle Paris Antlaşması'nı kabul etti. Tabii Türkiye'nin birçok sebebi var iklim değişikliğine ilişkin aksiyon almakla ilgili. Sadece Paris Antlaşması değil. Bir taraftan baktığınızda ticaret hacmi olarak en büyük ortağımız Avrupa Birliği %42'sini oluşturuyor bizim yaklaşık 100 milyar dolar ve Avrupa Birliği de biliyorsunuz birçok anlamda bu konuda adım attı ve sınırda karbon vergisi gibi zorunluluklar getirdi. Dolayısıyla şirketlerimiz, özellikle de ihracat şirketlerimiz ve enerji yoğun şirketlerimizin dönüşümü kaçınılmaz. Tabii bu bir taraftan risk, bir taraftan maliyet ama bir taraftan fırsat. Yeni bir ekonomi, bir dönem başlıyor. Bunu fırsata dönüştürmek, çünkü yeni bir dönem, bir oluşum olacak. Bunu fırsata dönüştürmek çok önemli. Ben son 10 senede çok önemli atılımlar olduğunu düşünüyorum. Hem regülasyon boyutunda değineceğiz bugün iklim kanununa, hem de şirketlerin algısı konusunda. Bir müsaade ederseniz Sürdürülebilir Kalkınma Derneği olarak bir sürdürülebilirlik, farkındalık, olgunluk anketi yaptık. 115 şirketimizle birlikte ki bu çok hakikaten Türkiye'nin önde giden şirketleri, bu konuya akıl koyan öncü şirketleri. Bu 115 şirketin iyi, karnede iyi olan tarafları var. Biraz daha gelişime açık tarafları var.
Eksiklikler ve fırsatlar var değil mi bu karnede?
Aynen. Bunun bir kere %84'ü bu şirketlerin sürdürülebilirliği stratejilerini oturtmuş durumda. Ve en üst düzeyde bunu takip ediyorlar. Yani ya CEO seviyesinde ya da yönetim kurulu seviyesinde. Bu çok önemli. Çünkü burada bir aidiyet yoksa ve burada bir satın alınma yoksa organizasyona inmiyor. Stratejide olmayan bir şey zaten uygulama alanında bulamıyor.
%80'i ölçümleme yapıyor. Karbon ölçümlemesini yapıyor. Bu da çok önemli. Zaten iklim kanununda da değineceğiz.
Evet.
Orada da zorunlu bir şekilde bu ETS sistemiyle birlikte geliyor. Bu karbon ayak izini ölçüp bunu azaltım konusunda kendine hedefte koyuyor.
Hı hı.
%45'i de net sıfır hedefi var. Yani 2000 artık bir kısmı 35, bir 50, 53 hedef kendine hedef koymuş durumda %45'i.
Hı.
Ancak bir ancağımız var tabii.
Tabii ki her zaman olmalı değil mi ancak?
Evet, %39'u iklim geçiş planı yok. Yani bir plan dahilinde ilerlemiyor.
Hı.
Bu da önemli çünkü bir yol haritası belirlemeleri gerekiyor.
Plan olmadan nasıl ilerlenir ki Ediz Bey?
Evet, aynen. Dolayısıyla bunu aslında şimdi yeni belki bir bilginiz de vardır muhakkak. Türkiye Sürdürülebilir Raporlama Standartları çıktı ve belli ölçekteki şirketlerin, büyük şirketlerin, bankaların, finans kuruluşlarının zorunlu halde raporlamaları isteniyor.
Hı hı.
Burada da ilk sorulan şey bakıldığında stratejisi, metrik ve hedefler, risk ve fırsatlar nelerdir? Buna ilişkin yol haritasını belirlemesi. Dolayısıyla şirketlerin aslında birazcık bu rotada gitmesi gerekiyor.
Hı hı.
Stratejisini koyması, buna ilişkin risk ve fırsatları belirlemesi, senaryo analizleri çerçevesinde ve metrik ve hedeflerle ölçülmemesi. Burada biraz gerideyiz bakıldığında ama dediğim gibi 450 şirket bu kapsam içerisinde. Bir de döngüsel ekonomide maalesef dünyanın da karnesi zayıf. Sadece biz değiliz. %400 seviyesinde döngüsel ekonomide geri dönüş oranı. Bizim şirketlerimiz %8. Yani çok aslında Nordik ülkelerine bakarsanız, İskandinav ülkelerine bakarsanız bu oran %60, 70, 80'leri buluyor. Dolayısıyla burada da biraz ev ödevi var. Son olarak da sürdürülebilir finansa erişim %37 bence düşük bir oran. Halbuki fırsat var. Yani finansman, siz de değindiniz. Finansman bu dönüşümün en büyük aslında tetikleyicisi finansman konusu. Ve buna ulaşımda da aslında finansman fırsatları mevcut. Ama bankable proje yaratma kapasitesi bazı şirketlerde, özellikle KOBİ'lerde mesela düşük. Yani bu bankable proje yaratmak çok önemli. Dolayısıyla finansmanın aslında biraz reel sektörle buluşması gerekiyor. Orada da %37'de oran, yani ulaşabilenler, erişebilenler %37'de yaklaşık üçte biri gibi düşünebilirsiniz yani.
Evet. Peki iklim kanununa geçelim isterseniz.
Tabii.
İklim kanunu iş dünyası için ne gibi riskler ve fırsatlar barındırıyor sizce? Çünkü gündemin sıcak başlıklarından biri.
Tabii ki. Şimdi öncelikle biraz müsaade ederseniz biraz geriye alayım. Niye biz iklim kanunu çıkarttık?
Evet.
Birazcık çok kısa ondan değinip oradan da fırsat ve risklere geçeyim.
Lütfen.
Şimdi bahsettik, Paris Antlaşması'na imza koyduk 2021 yılında. Aslında iklim kanunu bir hukuki baz teşkil ediyor. Yani bu Paris Antlaşması'na uyum, 2053 hedefine uyum çerçevesinde bir baz teşkil, hukuki bir baz oluşturuldu aslında.
Ama sadece bunda kalmadı. Bakıldığında demin de bahsettiğim gibi Avrupa, yani bir diğer sebep bizim AB ile olan ilişkimiz, AB'ye yakınlığımız, işte %40 ana pazarımız olması.
Ana pazarımız olması.
Dolayısıyla buradaki konu kaçınılmazdı. Yani bu ETS sistemi, emisyon ticaret sistemi, iklim kanunuyla birlikte gelen zaten Avrupa topluluğunda, Avrupa Birliği'nde olan bir sistem. Dolayısıyla bununla uyum sağlamak açısından da çok önemliydi Türkiye açısından. Bir de tabii ki diğer konu yeşil finansmana erişim, az önce bahsettiğimiz konu. Burada çünkü şirketler bu dönüşümü yapabilmeleri için az önce de bahsettim, bankable proje yaratması gerekiyor. COP29'daydım ben Bakü'de. Orada gelişmekte olan gelişmiş ülkeler gelişmekte olan ülkelere finansmanı konuşuldu. Hatta COP finansmanı diye geçti. Yıllık 100 milyar dolardan bu fonlama gelişmiş ülkelerden gelişmekte olan ülkelere 300 milyar dolara çıktı. Öngörü de 1.3 trilyon dolara kadar yıllık çıkması bunun. Dolayısıyla burada bir finansman pazarı oluşacak. Zaten bununla ilgili gerek tahviller biliyorsunuz, yeşil tahviller çıkıyor. Şimdi ne tip fırsatlar ve riskler var konusuna dönersem, bir kere yeni bir hikaye yazılıyor. Bütün oyun kuralı değişiyor, iş dünyasının değişiyor. Bunu da bir zamandır biz SKD olarak dillendiriyoruz. Sizin de az önce çektiğiniz bir makinist tarafında olabilir miyiz kısmı burada. Çünkü oyun kuralları değiştiği için aslında bir devrim var yani. Belki de tarım devriminden sonraki, sanayi devriminden sonraki en büyük iş dünyasını etkileyecek devrim, yeşil dönüşüm devrimi. Buna biraz da dijitali de katmak lazım tabii ki. Dolayısıyla bu dönüşüm büyük bir fırsat da getiriyor. Yani karbonsuzlaşma yeni inovatif çözümler gerektiriyor. Yani işbirlikleri gerektiriyor. Dolayısıyla bunlar fırsat. Yani inovasyonu kullanmak, yine bu konudaki yatırım yapan şirketler için bir fırsat. İşbirlikleri yaratabilen.
Yani maliyetler konuşuluyor ama aslında kazanım daha büyük olduğunu söylüyorsunuz, değil mi?
Tabii. Burada kendini konumlayabilen bu şekilde. Bir de konu şu, yapmazsanız alternatifiniz ne?
Yok aslında alternatif.
Rekabetçi olamazsınız. Yani mesela Avrupa Birliği'ne vergi geldiği zaman satış yapamazsınız. Yani maliyetleriniz yükselir. Dolayısıyla bakıldığında rekabetçi olmak için de zaten buraya geçiş yapmanız gerekiyor.
Peki içselleştirilmiş değer olarak gören şirketler var mı? Yani zorunluluktan ziyade.
Tabii ki, tabii ki var. Bunu stratejilerine oturtup kendilerini kamuya, paydaşlarına anlatan şirketlerimiz de var. Birçok alanda var. Ama zaten bakıldığında bence buradaki fırsatı gören şirketler, ister reel sektör olsun, ister finans kuruluşları olsun, ister danışmanlık olsun, bence önce gelen kazanır bu pazarda.
Yani şunu da söyleyeyim, bir fosil yakıtlarından enerji dönüşümüne baktığınızda yenilenebilir enerjiye yatırım bence önemli bir konu. Bunun üzerine çalışılması lazım. Bence dijitalle olan ilişkisi de, yani bu özellikle yapay zeka biliyorsunuz çok gündemde. Bir taraftan eleştiriliyor enerji tüketimi açısından ama bir taraftan da verimlilik kazancı açısından da çok önemli bir katkı sağlayabilir. Yapay zeka kullanımı da önemli. Orada da şöyle bir öngörü var. Yaklaşık %5 ile 10 seviyesinde bir verimlilik sağlayacağı, gerek döngüsel ekonomiye gerek enerji verimliliğine bir öngörü var yapay zeka ile ilişkili. Dolayısıyla yani bunlar büyük fırsatlar ama zorluklar ne? Bence finansa erişim birinci zorluk. Yani ev ödevimizi doğru yapmamız gerekiyor. Çünkü finans var ama herkese değil. Dolayısıyla burada da iyi bir bankable proje yaratmak gerekiyor. İkincisi konusu ölçmek konusu dedik. Burada iklim kanunu ile birlikte de zaten ölçümleme, karbon ölçümlemesi gelecek. Doğru veri çok önemli. Yani doğru veri olmazsa doğru yönetemezsiniz. Doğru veriyi almak önemli. Dolayısıyla burada da ben bir risk görüyorum. Yani doğru zaten iklim kanunu ile birlikte ölçümleme, takip etme, monitoring ve mekanizması da gelecek, doğrulama mekanizması da gelecek. Yani çıkan karbon verisinin doğru veri olması da çok önemli. Dolayısıyla buradaki verinin kalitesi gerçekten önemli.
Çok çok önemli. Peki bu dönüşümü fırsata çevirdiğimizde Türkiye olarak, ülke olarak sorayım. Sizce hangi alanda sıçrama kaçınılmaz olacak?
Valla birçok alan var. Yani ben bunu şöyle söyleyeyim. Şimdi öngöremediğimiz yeni sektörler çıkabilir. Çünkü hakikaten şu an sektörler de birbirleriyle geçişti. Özellikle dijital altyapı sektörleri birbirine geçiştirdi. Yani bugün reel sektör dediğiniz bir firma danışmanlık firmasına dönüşüyor ya da finans kuruluşu olabiliyor. Dolayısıyla yani şu sektör demek çok doğru değil. Ama inovatif olmak, yani bir şeyi taklit değil de yenilikçi ilerlemek önemli. Ve tüketici algısını da o yönde değiştirmek çok önemli. Dolayısıyla ben burada tek bir sektörü parmakla göstermek istemiyorum. Çünkü birçok sektörde bence önemli. Burada konu şu, bizim startupları yani bu konuyu şey yapan şeyle bir ekosistem yaratıp şirketlerle bir araya getirmemiz lazım. Ki biz bununla ilgili Sektör Connect diye bir projemiz var. Müsaade ederseniz çok kısa da ondan bahsedeyim. Endeavor'la birlikte işbirliği yapıyoruz. Orada da bu konuda inovatif çözümleri olan startuplarımızı Reel sektörde olan şirketlerimizle çeşitli çözümler, sürdürülebilir çözümler üzerine, ne bileyim döngüsel ekonomi olabilir bu, enerji tasarrufu olabilir, bir araya getirmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla bu işbirlikleri işte, bu inovatif işbirlikleri ve öncü, cesaretli işbirlikleri bence önemli.
Ve sinerji yaratıyor değil mi?
Kesinlikle öyle.
Peki Ediz Bey, çok kısa bir aramız var. Bu keyifli sohbetimize bir dakika sonra devam edeceğiz. Değerli izleyenler, sohbetimizi sürdürüyoruz. SKD Türkiye Başkanı Ediz Günsel'le birlikte. Ediz Bey, gençlerden bahsediyoruz. Çünkü gençlerin sürdürülebilirlik talepleri var şirketlerden, değil mi?
Kesinlikle.
Şirketleri nasıl dönüştürüyor gençler?
Vallahi öncelikle şunu söyleyeyim. Hep şey düşünülür ya, biz gençleri işe alıyoruz diye. Yani iş dünyasındaki kişiler. Aslında biraz tersi de bir mekanizma var. Gençler de sizi beğeniyor mu acaba? Yani şunu ben çok yakın gözlemliyorum. İçinde bulunduğum firma vesilesiyle, çünkü genç bir ortamdayım. Gençler de aslında bu konuya çok alakalı ve bu konuda aslında adım atmayan firmalarla çalışmak istemiyorlar. Bu yapılan anketlerde de çıkıyor zaten. Sürdürülebilirlik konusunda ne yapıyorsunuz? Sosyal boyutta ne yapıyorsunuz? Bir konu. Dolayısıyla gençlerin aslında burada itici gücü var ve bence devam etmeleri lazım. Bizi zorlamaları lazım.
Stratejilere dönüş.
Bizim jenerasyonu bir zorlamaları lazım.
Evet.
Şimdi bir projemiz daha var. Müsaade ederseniz SKD'de ondan bahsedeyim.
Lütfen.
Beni de çok heyecanlandıran bu yeni bir lider genç etki programı diye bir programa başladık biz. 21 tane çok hakikaten ileri zihin diyeyim bu konuda çalışan üniversite öğrencimize biz şirketlerle bir araya getirdik ve bu arkadaşlarımızın yaptığı konu da aslında şirketlerin sorunları masaya yatırıp bir brainstorming yapmak, yani bir beyin fırtınası şeklinde çözüm aramak. Şimdi bu şirketleri aslında gençlere biraz yakınlaştırıyor ve hem zemin bir ortam sağlıyor hem de gençlerin firmaları tanımasını sağlıyor.
Çok güzel. Evet.
Dolayısıyla yani gerçekten bu bizi çok önem verdiğimiz bir konu. Gençlerin bu konuya entegrasyonu. Çünkü bu hakikaten bu nesilde ben çok güveniyorum. Biraz eleştirilen bir nesil ama ben çok güveniyorum. Benim oğlum da bu nesilden. Hakikaten dönüştürecek güç burada geliyor.
Peki bu etki programlarında üniversite öğrencileri mi var?
Üniversite öğrencileri ama bu top öğrenciler gerçekten 21 tane. Bunu devam edeceğiz. Şimdi uygulamaya yeni başladık. İyi bir geri bildirimler de aldık. Bir de eğitim programımız var. Sektör Connect diye birincisini yaptık. Özyeğin Üniversitesi ile, pardon, Sustain Hub diye yanlış söyledim, düzeltiyorum. Sustain Hub diye bir Özyeğin Üniversitesi ile eğitim programımız var. Yani birçok sürdürülebilir eğitimi var ama bunun özelliği iş dünyasıyla teoriyi bir araya getiriyor. Yani önemli olan o. Yani iş dünyasından insanlar pratik çözümler üzerine konuşuyor. Az önce konuştuk mesela bu bankable proje konusu, finansmana erişim konusu.
Evet.
Burada da bir konu. 80 saatlik programı. Hatta Ekim ayında ikinci gelen talepler doğrultusunda ikinci şeyini açacağız. Bir güzel yanı da bizim bu genç arkadaşlarımız, iş dünyasındaki genç arkadaşlarımızdan mezunlarımız oldu. Burada iş dünyasında üst düzey yöneticilerle sürdürülebilirlik konusunda çalışan mentörlük mekanizması kurduk. Bir yıl boyunca mentörlüklerini yapacaklar. Dolayısıyla bu dönüşüme, bu aslında bir şey de oluşturuyoruz, ne derler? Bir ağ da oluşturuyoruz, yani mezuniyet ağı oluşturuyoruz. İnşallah bunların sayısı artar ve bu dönüşüme katkı verir diye düşünüyorum.
Ve şirketlerin stratejilerini de şekillendirecek aslında genç liderler.
Tabii bunlar önemli konumlara gelecek arkadaşlar ileride.
Evet.
O yüzden ben her zaman gençliğe yatırım yapılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hakikaten Türkiye'yi ileri götürecekler de bu nesil diye düşünüyorum.
Evet, kesinlikle. Peki biraz finansman araçlarını konuşalım. Siz de ifade ettiniz. Aslında yeşil dönüşüm sadece çevre politikalarıyla şekillenmiyor. Burada yeşil finansman araçları da çok önemli. Özellikle şirketlerin gündeminde son dönemde işte yeşil tahvillerin olduğunu görüyoruz. ESG yatırımları, sürdürülebilirlik finansı neredeyse her gün konuştuğumuz bir konu.
Doğru.
Siz dernek olarak SKD Türkiye iş dünyasını bu alanda nasıl yönlendiriyorsunuz?
Çok teşekkür ediyorum. Yani şöyle söyleyeyim, bizim üyelerimizin önemli bir bölümü finans kuruluşları. Hatta yönetim kurulumuzda da çok değerli bankalarımızdan, finans kuruluşlarından yöneticilerimiz mevcut. Dolayısıyla ve bu konuya da ilk akıl yoran, ilk yatırım yapan aslında kuruluşlar finans kuruluşları oldu Türkiye'de. Onun da tabii yurt dışı bağlantıları bir sebeptir. Fakat finans kuruluşları ben bir tık reel sektörden daha ileride görüyorum. Şimdi biz ne yapıyoruz SKD Türkiye olarak? Her yıl bir Sürdürülebilir Finans Forumu düzenliyoruz. Sürdürülebilir Finans Forumu da bütün üst düzey, yani Maliye Bakanımız da zaman zaman katkı veriyor. Bakanlıklardan gelenler, Merkez Bankası, BDDK'dan ziyaretçilerimiz de oluyor. Temelde de konu buradaki finansman ihtiyacı ne durumda, ne tip finansman araçları var, nasıl bu finansman reel sektöre ulaştırılabilir, Türkiye'nin önünü açmak için ne yapmak lazım? Bu konulara akıl yormaya çalışıyoruz. Bu yılda da bir tane yeni Sürdürülebilir Finans Forumu'nu düzenliyor olacağız. Ama dediğim gibi sadece bununla da kalmıyoruz. Bizim hemen hemen her yaptığımız projeye bir finansman bacağını etkilemeye koymaya çalışıyoruz, entegre etmeye çalışıyoruz ki çözümün de bir parçası olabilsin. Mesela KOBİ'ler için sürdürülebilirlik yol haritası hazırladık biz. Yani ilk bu konuya kafa yoracak olan, akıl koyacak olan KOBİ'lerimiz için yani sürdürülebilirlik nedir, ne tip adımlarla gidilmesi lazım, bir bankable proje için ne yapmaları gerekiyor diye bir iş rehberi hazırladık.
Belki de en zoru KOBİ'ler için olanı zaten, değil mi?
Evet, evet ki dönüşümün külliyen olması gerekiyor. Yani bizim bir şirkette dönüşüm yapmamız imkansız. Aslında sektörün dönüşmesi, bütün paydaşlarıyla dönüşmesi lazım. Çünkü sizin, örnek veriyorum, karbon salınımınız bir noktada sizi, yani kendi yaptığınız ürünlerde şey yapıyor ama sizin paydaşlarınızın, katkı verenlerin, üreticilerinizin, satıcılarınızın, yani tüm paydaşlarınızın da dönüşmesi gerekiyor. Dolayısıyla KOBİ'lerin burada eğitilmesi, bu konuya adapte olması çok önemli. Çünkü buradaki değişimden, dönüşümden etkilenecek olan da onlar. Yani, ama ve fırsat da var. Yani
Fırsat da var, evet. Peki siz 2005 yılından beri çok güçlü bir ekosistem kurdunuz aslında sürdürülebilirlikle ilgili. Peki bundan sonrası için planlarınız ne? Yani önümüzdeki 5 yıl için derneğin öncelikli hedefleri ne olacak?
Yani şimdi şöyle söyleyeyim, bir kere 20. yılımızdayız. Yani 20 yılda çok yol kat ettik.
Evet.
Hakikaten bir elin parmağını geçmeyecek sayıda firmayla başlandı. Şu an 184 firmamız var ama bu 184 firma etki alanı çok yüksek. 1,2 milyon kişi istihdam ediyor ve Türkiye ekonomisinin yaklaşık %25'i, %1 bölü 4'ü yani. Şimdi tabii ki hedefimiz bu kapsayıcılığı arttırmak. Yani üye sayımızı arttırmak istiyoruz. Çünkü biz de üyelerimizden besleniyoruz. Yani mesela örnek vereyim. Son dönem tekstil sektöründeki ilgi çok arttı bu döngüsel ekonomi sebebiyle ve tekstil sektöründeki şirketlerimiz üye olmaya başladı. Biz üye olunca bununla ilgili çalışma grubu kurduk. Keza tarım.
Evet.
Tarım konusunda inovatif çözümler üzerine.
Oldukça zorda olan sektörler yani, değil mi?
Tabii, yani dolayısıyla zenginleştikçe daha çok verebiliyoruz.
Tekstil özellikle.
Çünkü baktığınızda SKD aslında bir platform. Yani bir araya getiren insanları bir araya getiren, şirketleri bir araya getiren bir platform. Paydaşlarımız var. Kamu bir tarafta, üniversiteler bir tarafta, akademisyenler bir tarafta, tabii ki şirketlerimiz bir tarafta. Dolayısıyla bu zenginliği artırırsak buradan bu ekosistemden herkes beslenir diye düşünüyoruz. Dolayısıyla yani bu önceliğimiz biraz oraya yatırmak. Bizim ama 3 tane stratejik önceliğimiz var. Karbon azaltımı, yani net zero hedefi, bunun üzerine projeler yapmak, doğa pozitif olmak, bir de eşitlik konusu iş dünyasında Diğer önemli bir konu.
Çok önemli, tabii ki.
Eşitlik, yani insan hakları tarafını diyeyim, iş dünyası ile ilgili biraz da oraya kafa yormaya çalışıyoruz.
Peki sizce Türkiye'nin yeşil dönüşüm hikayesinin kahramanı kim olacak? Kamu mu, girişimciler mi yoksa şirketler mi?
Bir kahraman ben inanmıyorum, hiçbir zaman da inanmadım. <laughs> Ben işbirliğine inanan bir insanım. Ben takım oyunlarına inanan bir insanım. Bence Türkiye'yi bir marka olarak kamu, iş dünyası, akademi hep beraber götürmemiz gerektiğini, STK'larda tabii ki. Herkesin biraz tuzunun olması gerektiğini düşünüyorum.
Peki, çok teşekkürler. İyi ki geldiniz.
Çok sağ olun.
Değerli katkılarınız için çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Davet ettiğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkürler Ediz Bey. Değerli izleyenler, SKD Türkiye Başkanı Sayın Ediz Günsel bizimleydi. Yeşil Ufuk'u noktalıyoruz. Kısa bir aramız var. Aranın ardından birlikteyiz.